Bir gün önceden bütün hazırlıkları yaparız, hayvanları süsleriz. Yıllardır dedelerden, atalardan kalan bir gelenek. Ama bu sene pandemi dolayısıyla biraz sönük geçti. Yine de güzel oldu. Yayla yüz on üç yıldır devam ediyoruz ve devam da edeceğiz inşallah.
Ya kıyafetlerimi yıkadım dünden. Sandıktaydı bunlar, hazırladım. Bugün bizim yaylamız yani. Yöresel. Şenliği seviyorum.
Şenlik havasında geçiyor buralar böyle. Herkes gayet mutlu, sevinçli. Her sene olduğu gibi bu sene de sevinçle bekledik göçü, karşıladık. İnşallah bir dahaki senelerde de aynı şekilde geçer.